Evet kardeşlerim, herkese sisli bir İstanbul sabahından günaydın. Son durum videosuna öyle bir sisli İstanbul sabahından başladık. Devam edeceğiz. Göz gözü görmüyor. Evet, sanırım görüş mesafesi 25-30 metre. Durumlar böyle. Devam edeceğim kardeşlerim. Bu uzun bir video olacak kısmetse. Şimdilik görüşmek üzere. Evet kardeşlerim, bu salı gününün son durum videosunu çekmeye başlayalım. Artık öğlen oldu, 12'ye geliyor saat. Şimdi kardeşlerim, bu yavruları dağıtma olayı da böyle havada kaldı sözümüz. Bir cumartesi bir ayarlayıp sizi çağıramadım, davet edemedim, kusura bakmayın. Onu da halledeceğiz inşallah en kısa zamanda. Bu akvaryumun durumu böyle, görüyorsunuz. Fotosentez tam gaz devam. Yalnız şu kırmızı bitkiler niye kızarmıyorlar onu anlayamadım. Demir yetersiz, ışık yetersiz diyeceğim. Işık yeterli ya. Yani ufaktan bir yosunlanma sorunum var. Onun için de saya alacağım. Bildiğiniz üzere. Bir de bir araştırma yapacağım. Bakalım sayalar yavru yiyor falan dedi bir kardeşimiz. Beta yavrumuza bakın, çekeyim beta yavruyu. Ha, betalarla ilgili de bir video istedi kardeşimiz, üretimleriyle falan ilgili. Biliyorsunuz bu kapların içinden su yarıya kadar doluydu. Muhteşem bir atlayışla dişimiz buraya sıçramış ve kuruyarak ölmüş. O yüzden erkeğimiz şu an kondisyonu yerinde, bakın. Gayet iyi maşallah. Ona bir dişi buldum buradan Beylikdüzü'nde. Onu alacağım. Ha, bu arada çınarları budamam gerekti. Buraya ektim. İki dal koparıp yani budayıp gayet iyi oldu. Bir de şu bitkiden bakalım, monieri olması lazım anladığım bildiğim kadarıyla. Ondan ektim. Onun dışında ektiğim çınarlar bakın. Arkadaki mesela filiz patlatmaya başladılar. Zaten burada dediğim gibi mikro element gübresini deneyeceğim. Denemem lazım betayı aldıktan sonra. Beta yavruları görüyorum. Evet varlar. 10 tane vardır herhalde. İnşallah onları kurtarırız. Yani yatay yüzüşe geçmişler. Yani bu da demek oluyor ki kurtuldular. Ha, bir kardeşimiz şu filtreyi sormuş. Bu filtreyi burada kullandım biliyorsunuz. Bu filtre gayet güzel. Şöyle diyeyim, şöyle göstereyim. 420 Litre bölü saat, yani saatte 420 litre çeviriyormuş ki bu doğru. Evet, debisi çok güçlü. 100 litrelik benim akvaryuma bile biraz fazla geldi. Yani 150 litrelik akvaryuma oluyor bu Jebo'nun. Jebo 225, bakın. Tavsiye ederim, güçlü bir temizleyici. Zaten yani temizleyici diyorum. Filtrelerin amacı biyolojik dengeyi sağlamak. İçlerindeki biyosüngerlerde faydalı bakterileri yuva yapıp tutup, yani illa tek pırıl pırıl yapmasına gerek yok yani. Amaç o değil. Balıklar için, bitkiler için faydalı bakterileri mekanik olarak toplamak. Şimdi devam edeceğiz kardeşlerim. Telefon kapanabilir ısındığı için. Kardeşler, son duruma devam edelim. Gördüğünüz gibi emiş borusunda bu küçük akvaryumun süngeri çıkarttım. Daha iyi bir filtrasyon olsun diye ki daha da iyi oldu. Buraya biraz daha salyangoz attım. Salyangozlar gördüğünüz gibi yerlere iniyorlar artık. Demek ki kumda bir sıkıntı yok. Yani beta erkek kondisyonu yerinde, ona şimdi dişi alacağım gidip. Görüştük arkadaşla, alacağım arkadaşla. Akvaryumda öğlen 2 saat karartmasından sonra ışıkları yandı. Şu an 4 saat. Evet, saatimiz 4. Valla fotosentez var. Yani bitkilerde bir sıkıntı yok şu an, çok şükür. Çınar ağızda arkada. Ya bu çınarla şu Ludwigia arcuata olması lazım. Gülün ince yapraklısı. Bunları komple böyle satmak istiyorum. İşte söyledim size de ama işte alacak kişi çıkmadı. Bakalım nasıl olacak hani. En azından birkaç masrafımızı karşılarız diye. Bir de Ramshorn salyangoz almayı düşünüyorum. Onlar da iyi yosun yiyiciler. En azından şu yosunları falan temizlerler diye düşünüyorum. Bir tane elma salyangozumuz buraya çıkmıştı. 2 gündür küs, öyle kapattı kendini. İnşallah ölmez. Gördüğünüz gibi karidesler falan neşesi yerinde hepsini, çok şükür. Umarım onlar da burada bu döngüde ürerler. Yani son durum olarak yine beta yavruya bakalım. O da burada mikro kurtlarını yedi. İnşallah onu da büyüteceğiz bir şekilde. Japonlara gelecek olursak, Japonlar hala mutlu. Yalnız bir şey fark ettim.
Sanki suda biraz bulanıklık var gibi. Neden acaba? Onu anlayamadım nedenini. Filtreyi çalıştıracağım herhalde bu akşamdan. Biraz toparlasın etrafı. Yani bakıyorum ama nasıllar diye. Neşeleri yerinde, evet. Sıkıntıları yok çok şükür. Durum böyle. Son durum kardeşlerim. Güneş açtı ama bugün hava sisliydi biliyorsunuz. Hala böyle bir sis var diyorduk.
Evet, böyle bir sis.
<laughs> Çat diye telefon ısındığından dolayı kapandı. O rotala yanlara doğru yayılmaya başlamış. Onu budamam gerekiyor. Bakın çok kısa bir süre oldu alalı. Onu budayıp tekrar böyle yanlarına bir öbek o halinde büyümesi için ekmem lazım. Son durum şimdilik bu kardeşlerim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere bir dahaki videoda. Şimdi ben çıkacağım, dişi beta almaya gideceğim. Hoşça kalın. Hadi sağlıcakla kalın.